Biz Cumhuriyeti bilimle kalkındıracağız.
Biz Cumhuriyeti adaletle güçlendireceğiz.
Biz Cumhuriyeti eğitimle kalkındıracağız.
Biz Cumhuriyeti gençliğimizle ilerleteceğiz.
Biz Cumhuriyeti teknolojiyle geliştireceğiz.
Biz Cumhuriyeti atamızın mirasıyla yaşatacağız.
Biz atamızın izinde Cumhuriyet için çalışacağız.
İskoçya'da eğitimine devam eden Türk gençleri olarak ülkemizin cumhuriyetine olan bağlılığımızı fazlasıyla hissediyoruz. Biz Atatürk'ün önderliğinde Cumhuriyetimiz için her geçen gün çalışıyoruz ve bu yolda çalışmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Kalbimiz Türkiye'de. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlu olsun.